TikTok Fenomenler Vadisi karakter analizlerine hoş geldiniz. Bir numara Andrullah Sürmeli.
En büyük özelliği ve faaliyetleri.
En büyük özelliği sürekli bedel ödemek. Faaliyetleri sıfır dokuz yaş. iki numara Özdemir Tol.
En büyük özelliği ve faaliyetleri.
En büyük özelliği ırzdan ceza yatıp filifotasına içeride değdirmek. üç numara Travesti sesli kadın Gözde Akgün.
En büyük özelliği ve faaliyetleri.
En büyük özelliği travesti sesiyle insanları trollediğini zannedip at gibi kişnemesi. Devamı gelecek, beklemede kal.